Merhaba arkadaşlar, Atakuş Hobim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir çıkım videomuzda karşınızdayım. Bugün 26 Mayıs Pazartesi. 25'inin gecesine çıkmaya başladı arkadaşlar. 27'sinde ben çıkım bekliyordum. Gelişim sürecin havuzunu almıştım. Ama dün gece çıkımımız başlamış. Şu an %65'ini tamamlamış durumda. Yani 15. günde, 15,5 günde tamamlamak üzereler neredeyse. Gayet çıkım oranımız yüksek. Gördüğünüz gibi yavrularımız burada. Büyük makinemi çalıştırmadım arkadaşlar. VGS'yi çalıştırdım bu sefer. VGS'de oranımız %85-90. Çimiko'da biraz daha düşüyor. Çin malım da var arkadaşlar. Bu HDD 12'lik o bir kuluçka makinesini ondan alıyorum. Onda %75 ile %85 arasında geziyor. VGS'deki çıkım oranımız da gayet şu an iyi. 9 gün arayla çalışıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi sağlıklar yerinde. Şöyle, ama neden 15 günde çıktıklarını VGS'de bir türlü çözemedim arkadaşlar. Bu sıcaklıkla alakalı bir şey ama ben sıcaklıklarını bu sefer düşürdüm. 37.7'den 37.5'e almıştım. Nemde 55-56 seviyesinde gezdirdim. Ama yine çıkım erken geldi. Yaz aylarında böyle oluyor demek ki. Yaz aylarında bu çok başıma gelen bir şey. Hayırlısıyla sağlıklı bir şekilde çıkımımız devam ediyor. Detayları akşam videoda paylaşacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone sayımız düşük, beğeni sayımız düşük. Ben size paylaşmaya çalışıyorum bunları. Çin bıldırcınların hakkında ne biliyorsam anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. İlginiz için teşekkürler.